Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Bugün bu çimen bizim, yarın kim bilir kim gezecek bizim toprağın yeşilliğinde. Kendi çarkını döndürmeye bak döndükçe dünya. Keyfinin tahtına çık kadehle dudak dudağa. Tanrı'nın umrunda mı senin günahın sevabın? Sen kendi muradını kendi güzelinde ara.
Madem ki sevincin adı kaldı yalnız, ham şarabı en olgun dost saymalıyız. Keyfin el çekmeye kalkmasın kadehten, kadehtir şimdi artık tek tutanağımız. Kalk kalk yeter uyudun sakin, boş kadehim dolsun dolsun sakin. Er geç testi olmadan kafatasın, sen testiden bana şarap sun sakin.
Bu kubbe altındaki bin bir belayı gör, dostlar gideli boşalan dünyayı gör. Tek soluk yitirme kendini bilmeden.
Bırak yarını dünü yaşadığın anı gör.
Hayat evini sağlam kurmak istersen, günlerini gamsız geçirmek istersen, ışıl ışıl şaraptan sakın el çekme, her gününün tadına varmak istersen.
Gül der ki yüzüm yüzlerden güzelken ezer suyumu çıkarırlar bilmem neden. Bülbül de şöyle der ona sanki içinden, bir yıl dert çekmeden var mı bir gün sevinen. Menekşe mor boyalar sürerken gömleğine, seher yeli el atarken gülün eteğine. Aklı olan gümüş bedenli sevgilisiyle içer şarabı döker kadehi yüreğine. Boştur dünya saki ve şarap olmayınca, Irak neylerinin sesi duyulmayınca. Nesi var nesi yok bu dünyanın bana sor. Boştur geçen ömrün kadehin dolmayınca.
Kaygılar tasalar sarmasın içini, olumsuz düşlere kaptırma kendini. Ayrılma yarın ve çimenin koynundan, kara toprak koynuna almadan seni.
Olanların olacağı belliydi çoktan, iyi kötüyü yazmış kaderi yazan. Ta baştan geri düşünülmüş her şeyin, neden boşuna uğraşır dertlenir insan. Madem ben kervansarayda kalıcı değilim, şarapsız güzelsiz yaşamak hatadır derim. Dünya muhdes mi kadim mi diye tartışmak boş, ben gittikten sonra ha muhdes olmuş ha kadim. Meyhane rintlerinin sergerdesi benim, yersiz sözlerle günaha giren benim. Gecesini kızıl şaraba kurban eden, ciğerinin kanıyla dua eden benim. Dünyada olan biteni ben de görmedeyim, haksızlıkları hep baş köşelerde görmedeyim. Fesubhanallah nereye bakarsam bakayım, kendi mutsuzluğumu her yerde görmedeyim.
Bize şarap ve sevgili, size cami kilise. Sizler cennetliksiniz, cehennemliyiz bizlerse. Kader böyleymiş neylersin, kimsenin suçu yok. Kim ne karışır ezel nakkaşının işine.
Gülün yüzünde çiğ incisi Nevruz'un ne hoş, yeşillikte gönül aydınlatan yüzün ne hoş. Dün geçti gitti hoş değil ondan söz etmemiz hoş. Tut gönlün anma dünü, bak bugün ne hoş. Benim varlığım senin yaptığın bir nakış, türlü garip renklerini hep senden almış. Kendimi düzeltmeye nasıl varsın elim, senden güzelini yapmak bana mı kalmış? yetmiş iki ayrı millet, bir o kadar da din. Tek kaygısı seni sevmek benim milletimin. Kafirlik Müslümanlık neymiş, sevap günah ne? Maksat sensin, araya dolambaçlar girmesin.